Abone olmayı unutmayın çünkü videomuza başlarken sizleri Welcome to Cambodia Auto kanalına içtenlikle davet ediyoruz ve bugün sizlere 2026 Toyota Roomy modelinin sunduğu tüm yenilikleri detaylı bir şekilde aktaracağız. Modern kompakt sınıfın en dikkat çeken üyelerinden biri olan Roomy şehir içi hareketliliği, pratik kullanım alanı ve güncellenen teknolojik özellikleriyle kullanıcıların beklentilerini fazlasıyla karşılamayı hedefliyor. Toyota'nın güvenilirlik anlayışı bu modelde de kendini gösteriyor çünkü hem tasarım hem verimlilik hem de güvenlik açısından sınıfında fark yaratacak çözümler sunuyor. Geniş iç hacmi kompakt bir gövdeye sığdırması özellikle aileler ve günlük şehir trafiğinde rahatlık arayan sürücüler için büyük avantaj sağlıyor. Bu nedenle Roomy 2026 yılının en çok konuşulan pratik modelleri arasında yer almayı başarıyor. Öncelikle aracın tasarım detaylarına baktığımızda modernize edilmiş ön ızgara, LED far çizgileri, optimize edilmiş aerodinami yapısı ve daha güçlü bir karakter sunan gövde formu otomobile daha olgun bir görünüm kazandırıyor. Kompakt boyutlarına rağmen yüksek tavan yapısı sayesinde içeride şaşırtıcı derecede geniş bir yaşam alanı bulunuyor. Özellikle arka koltuk diz mesafesi ve bagaj alanındaki düzenlemeler Roomy'nin adının hakkını veren bir ferahlık sunuyor. Şehir içinde kolay park edilebilmesi ve dar yollarda pratik manevra yeteneği de bu segmentte büyük önem taşıyor. 2026 Toyota Roomy performans tarafında yakıt ekonomisi ve düşük emisyon hedefleri doğrultusunda geliştirilmiş yeni nesil motor seçenekleri sunuyor. Hibrit sistem daha sessiz, daha hızlı tepki veren ve şehir içinde oldukça tasarruflu bir sürüş karakteri sağlıyor. Otomatik şanzımanın yumuşak geçişleri sürüş konforunu artırırken güncellenmiş süspansiyon yapısı yol bozukluklarında bile kabin içinde minimum sarsıntı hissi oluşturuyor. Bu da aile kullanımında önemli bir artı olarak öne çıkıyor. Sürüş modlarının çeşitlendirilmesi sayesinde kullanıcı aracını hem ekonomik hem de daha canlı bir <laughs>